Botoks için şimdiye kadar çok şey dinlemişsinizdir. Ee, ama e, bence botoks bu yüzyılın en güzel ilaçlarından biridir. Keşfedilmiş. Ee, vücuttaki, yüzümüzdeki kırışıklıkları engellemesi açısından ve yeni kırışıklıkların oluşmaması açısından gerçekten e, mucizevi bir ilaçtır. Her altı ayda bir uygulanır. Genellikle etkisi ilk üç ayda çok iyidir, sonra azalır ve e, bu ardı arda kullanıldığı zaman e, botoks, bu kırışıklıklar hem azalmaktadır ve yenisi de oluşmamaktadır. Botoksun yanı sıra bu yüzümüzde en çok kullandığımız hyaluronik asitli dolgu maddeleridir. Bunlar da diğer e, yaşlanma belirtilerini e, azaltır ve e, geciktirir. İleride olabilecek bir ameliyat, e, istenecek bir ameliyatın da daha geç olmasına yardımcı olur. E, bu şekilde botoks ve dolgu maddesi kullanımı e, günümüzde çok yaygındır.